Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl kapak fotoğrafı yapılır onu öğreteceğim. Şimdi arkadaşlar ilk önce ben şöyle yapıyorum. Çizime geliyorum. Tabii benim telefonum Sony Xperia Z1 olduğu için mesela artıya basıyorsunuz. Bak şu kalem tuşuna basıyorsunuz arkadaşlar. Bastık. Ekran HD kullanıyorum ben. Ekran HD'ye tıkladınız ya. Şu an çizmemiz için bir yer koydu bize. Şimdi buradan işaretleme kalemi şöyle yaptım ben. Şimdi yazıyoruz. Ben Camadam Kayra yazıyorum genellikle. Arkadaşlar bekleyin. Camat. Arkadaşlar ara sıra böyle oluyor ya telefonumda. Camat. Yeter. Arkadaşlar neden olmuyor? Camat da bak M harfi olmuyorsa şuna tıklayacaksınız. Şu var ya, şu. Tıklıyoruz ona ve böyle oluyor. Şimdi bunu küçültüyoruz. Ve yana koyduğumuz arkadaşlar bir dakika yeniden tıklayalım. Çünkü çok yana aldık. Tamam oldu. Şimdi Camadam ay olmadı. Ya olmadı. Ya neden böyle? Kayra. Tamam arkadaşlar, dur şunu şöyle. Arkadaşlar tamam. Şimdi arkadaşlar şu tik işaretine basıyorsunuz. Şuna basıyorsunuz arkadaşlar. Ve kaydete basacaksınız. Kaydete bastınız ya. Geldi şuraya. Şimdi şuna basılı tutup 3 noktaya tıklayıp dışa aktar deyip PNG'ye tıklayın. Ve bekleme ekranı ve albüme kaydedildi. Albüme kaydedilince CapCut'a geliyoruz. CapCut. Yani bunu biliyorsunuzdur CapCut'u. Yani CapCut'ı. Bunu açıyoruz CapCut'ı.
Aha, açıldı. Ben önceki kapak resmini yapmıştım arkadaşlar. Şimdi sizde hiçbir şey olmayacaktır. Çünkü yeni indirmiş olacaksınız. Yeni proje diyeceksiniz arkadaşlar. Sonra bakmam fotoğraflara geleceksiniz. Ve bu. Bir tane seçip ekle diyeceksiniz arkadaşlar. Heh, geldi. Şimdi şu metin var ya, metin, ona tıklayın. Şimdi hiçbir metin yazmıyor çünkü metin ekleye tıklamadık. Metin ekleye tıklıyoruz arkadaşlar. Tıkladık arkadaşlar. Şimdi stile gelin. Çünkü rengini ayarlamaz. Rengini siyah yapıyorum ben. Çünkü daha iyi görün diye. Arkadaşlar şimdi şöyle yazalım. Nasıl? Ay ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Heh. Nasıl LP değil. Nasıl kapak fotoğrafı nasıl kanal ay kapak fotoğrafı yapılır? Yapılır. Evet arkadaşlar, yaptık. Şimdi bunu küçültüyoruz. Birazcık küçültsek yeterli. Ve biraz yukarı ve biraz büyüt ve oldu. Şu tike basın ve oldu. İzleyelim. Bakın şu an böyle. Dur. Neden yanında bir şeyler çıktı? Çünkü hala bundaydık arkadaşlar. Şimdi bastık. Böyle şu an. Bitişini olmasını istemiyorsanız şöyle yapın. Bitişe tıklayın. Bitiş diyor ya şu. Ona tıklayın arkadaşlar. Heh, bunu sil deyin. Olmamasını istiyorsanız silin. Ve şu işarete tıklayın, yükleyeceksiniz. Yükleyin. Dışa aktarılıyor şu an. Ve oldu mu? Heh, oldu. Şimdi çık. Şimdi bu albüme geldi mi diye bakın.
Arkadaşlar şunları şöyle hop hop. Tamam arkadaşlar. Şimdi albüme girelim. Dememiz lazım. Çünkü benim fotoğraflarım var orada. Fotoğraflarımı silip geliyorum. Ya da umarım olmuştur. Yani olmaması lazımdı. Yani çekmemem lazımdı. Dışından bir bakacağım. Siz bir bekleyin biraz. Evet arkadaşlar gelmiş. Bakın burada. Bu. Bu bizimki. Hop başlatıyoruz. Heh, buna tıklayın. Fotoğraflar değil. Çünkü bu fotoğraf olacak arkadaşlar. Ve oldu şu an fotoğraf herhalde. Herhalde şu an bir fotoğraf. Oldu mu fotoğraf bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi ben şu anda nasıl fotoğrafı şeyini videoya attıktan sonra bu fotoğrafı koyacağım. Anladınız mı? Yani bu fotoğraf artık. Bu bir fotoğraf. Umarım. Düzenle diyeyim. Sabitle. Çünkü bu bir fotoğraf. Bakalım. Aa, sabitlemek hiçbir şey ifade etmiyormuş ki. Değişiklikler silinsin. Bir bakacağım arkadaşlar. YouTube Studio'dan bu yani neyse siz bir bekleyin, ben bir ayarlarını yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu resim olarak olmuş. Yani bu resim olarak olmuş. Ve artık videoyu bitirelim arkadaşlar. Bu tarzda öğretici videoları istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.